Merhaba arkadaşlar, size apartmanımızın bahçesinde yapmış olduğumuz mini bahçeyi göstermek istiyorum. Bu on dokuz günlük sokağa çıkma yasağında bahçemiz çok rezil durumdaydı. Ama kendi emeklerimle gördüğünüz gibi ilk önce yeşil fasulyelerimizi diktik. Gördüğünüz gibi mahsulümüzü de yavaş yavaş almaya başladık. Bu görmüş olduklarınız barbunya. Bu uzun süre önce diktiğimiz soğanlar, tabii bunları da kullandık biraz. Marullarımız. Görüyorsunuz. Hepsi muhteşem gözüküyor. Bunlar nohutlarımız. Ve bunlar minik olanlar da reyhanlarımız. Bunlar mini çaplı mısırlarımız. Hem eğlenceli hem stres atıcı. Görüyorsunuz, bunlar domates fidelerimiz. Evet, gördüğünüz gibi. Bunlar tuttu. Karşıda biberlerim. Evet. Bunlar da biber fidelerimiz. Çileklerimiz. Görüyorsunuz mısırlar. Evet. Patlıcan. Salatalıklarımız çiçek açtı. Çileklerimiz de mahsul vermeye başladı. Umarım yiyebileceğiz. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim çileklerimiz. Herkese tavsiye ediyorum. Gayet güzel. Üretmenin mutluluğunu siz de yaşayın efendim. Bu da sarı zambağımız. Ve muhteşem gülümüz. Şöyle yapalım. Bakın görüyorsunuz. Muhteşem renkliler. Burası hep yabani otlarla sarılıydı. Onları bu hale getirdik. Umarım reyhanlarımızı tutar. Mahsul almaya başladığımızda bu videonun yenisini tekrar çekip YouTube'a koyacağız. Herkese iyi seyirler.